Merhaba. Fotodijit'in montajını yaptım. Sökülüşünü anlatacağım. Sökülüşü nasılsa montajı da öyle. Bakın alyan anahtarıyla burada delikleri var. Görmüş olduğunuz bunları söküyorsun. Daha sonra bakın yaklaş. Şuradan şöyle çıkartıyorsun. Gördün mü? Daha sonra buradan da bu şekilde delikleri var. Buradan söküyorsun. Bunu da bak aşağı doğru kaydırıyorum. Kaydırıyorum ta buradan. Buradan bu şekilde söküm takımını bu şekilde yapıyor. Sökme takma işlemini. Bunu kanalların içerisinden geçiriyorsun. Bütün vidaları üzerinde göndereceğim. Bütün vidalar üzerinde. Bu şekilde. Bakın. Burasını da bu şekilde çözüyorum. Çözdükten sonra bu şekilde bakın. Tut şeyini. Kanallardan bu şekilde söküyorsun. Arkasını da direğe görüyorsun. Dijit direğini. Bunu da burada delikleri var. Buradan alyan anahtarıyla söküyorsun. Bakın. Bu şekilde. Bunu da buradan söküyorum. Hepsi bu şekilde söküldüğü gibi de montajı var. Bak. Tamam, durdurabilirsin.